Bulduktan sonra da gerçekten acabalar gelmeye başladı. Çeyrek finalden daha da ötesi gelir mi şeklinde diye. Ama kalemizde gördüğümüz iki gol. Sonrasında değiştiremedik tabii skoru. Siz neler söylersiniz maçla alakalı?
Önce şeyi söyleyeyim ya, geçen hafta Trabzonspor Göztepe maçı öncesi yayındaydık. Orada şey dedik, skoru doğru tahmin eden arkadaşları anacağız diye. Zamana geldim, onu anarız. 5-10 kişi vardı, reyting olsun bizim için. <laughs> İzlesinler bizi. Ya şimdi hep şey deniyor, işte Barcelona kötü zamanında, hani Messi'li zamanında değil filan. Evet doğru. O yüzden kendi liginde de liderin 15 puan gerisinde. Beklenmedik yenilgiler alıyor. Belki de bu kırılmaya Barcelona 8 mi yemişti Bayern'e? O zamandan beri bir kırılma yaşıyor hala.
8'li finallerde Lizbon'da.
Evet. Belki o yıkımı, o geriye gidişi Xavi ile durdurdular. Ama her ne olursa olsun Barcelona bir kültürün adı. Barcelona bir birikim. Hangi 11 ile sahaya çıkarsa çıksın arkasındaki o birikimle sahaya çıkıyor. Tabii ki Galatasaray için de bu söz konusu. Başka takımlar için de ama Barcelona'nın nasıl bir birikim olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Hani doktora demişler ya, doktor bir müdahalede bulunmuş. İşte 10 bin lira istemiş, sallıyorum. Hasta demiş ki ya nedir 5 dakikalık bir müdahaleye 10 bin lira istiyorsun. Hani o da demiş ya 5 dakika değil 40 artı 40 yıl artı 5 dakika. Şimdi Barcelona'da 40 yıl 50 yıl artı işte dünkü takım. Ne olursa olsun bir oyun kültürü, bir futbol algıları var ve ondan asla vazgeçmiyorlar, ödün vermiyorlar. Ben yayın öncesinde de Galatasaray'ın Barcelona'daki, Camp Nou'daki onurlu mücadelesini İstanbul'a da taşıyacağını, ondan bir kuşkumuz olmadığını, çünkü böyle bir alışkanlığı olduğunu, ligde ne kadar kötü olursa olsun Galatasaray'ın Ali Sami Yen'in mirasına duyduğu vefa mı, ne, nasıl tanımlamak gerekir bunu bilmiyorum. Galatasaray Avrupa arenasına çıktığında yani çok sürpriz birkaç maç dışında işte Ajax'tan 5 yemek falan gibi geçmişte kalan her zaman başı dik sahayı terk etmeyi bildi.
Pes evet.
Yenilirken de mesela dün de neyi gördük? Galatasaray kaybetti ama kaybederken kazandı. Ya o kadar onurlu bir mücadele ortaya koydu ki bunda hocasının oyun aklının, oyunu kurgulama biçiminin de payı çok. Çünkü Nevzat az önce dedi ki işte Napoli'ye 4 attılar. Napoli'ye niye 4 attılar? Napoli sahaya önde basarak kazanmak için çıktı. Kendine güveniyordu çünkü. Onun cezasını kesti Barcelona. Oysa Torrent Galatasaray'ın neler yapabileceğini çok iyi tahlil etmiş. Elindeki malzemeden ne çıkabileceğini de çok iyi bilen bir hoca örneği olarak bizi hem Camp Nou'da, eskiden Nou Camp diyorduk, şimdi niye Camp Nou diyoruz onu da bilmiyorum da.
Camp Nou'da çok kişilikli bir oyun taşıdı sahaya.
No, kamp daha iyi ya. Daha kulağa hoş geliyor.
Evet. Rövanşında da taşıdı. Niye? Hani biz çok çabuk insanları harcamaya yatkın bir iklimde yaşıyoruz. Yani Yeniköy kasabı yaptık, yolladık yani dünya şampiyonu bir takımı. Aragones'le etmediğimiz alay kalmadı filan yani. Tabii ben o dönemlerde hep kendi payıma düşen utancı yaşadım. Ama şimdi bu adam da Torrent'te geldi 3 maç 5 maç ya kötü gidiyor, bu mu geldi filan. Ya o kadar kolay harcıyor zannediyoruz ki bir şey yani. Maydanoz ekiyorsun toprağa 3 günde bitiyor. Öyle değil, insan öyle yetişmiyor. Ne gösterdi bize Torrent? Bak birazcık zaman tanınırsa ben eldeki malzemeden, eldeki malzemeye göre en güzel yemeği çıkarmanın ustasıyım. En azından adayım buna. Şimdi bu iki Barcelona maçından en büyük kazanımı bu aslında. Eğer o kazanımı sindirebilecek, onu alıp kendi değerlerimizle harmanlayıp sahaya taşıyabilecek bir sabır gösterebilirsek çok güzel bir kazanım bu. Herkes ilk maçta 4'ten aşağı atan yok. 4'ten başlıyor herkes.
Tabii.
Şimdi bu maçta da şeyi biliyoruz. Hani ben uluslararası takım rekabetinin Türkiye'de hani böyle milli duyguları işin içine hamaseti katarak yok Avrupa'da ille de onu tutarsa onu Türk takımı falan, ben öyle bakmıyorum olaya. Ama şunu da sindirmek kolay değil. Ya her şeye rağmen Barcelona sana işte 5 attığı zaman, 4 attığı zaman Anadolu'ya, Türkiye, Kürt'e sana atıyor yani 5 tane böyle. Hepinize bir de seni ayırmıyor. Hani şey gibi diyorum ya, İstanbul'daki maçlarda burası işte hamsi kokuyor derler. Rize Sporlu, Rizeli ya da Ordulu, Giresunlu, Fenerbahçeli kardeşlerimiz de alkışlarla <laughs> sana diyorlar oysa burası hamsi kokuyor diye. Ve bu aslında şey değil. Bu benim eleştirdiğim bir şey değil. Ama son tahlilde futbolu algılama biçimlerimizin evrensel değerlere yaklaşması için, yani bir adam Galatasaray'ın, Fenerbahçeli birisinin Galatasaray'ın Avrupa'da yenilmesini istemesi normaldir. Yani bunu ben garipsemem. Ama ya 5 yesin 10 yesin onu istemesi, çünkü o zaman ucu sana da dokunacak. Şimdi ben Fenerbahçelilerin büyük bir çoğunluğunun önemli ya da diğer rakiplerinin Galatasaray elendi diye çok üzüldüğünü düşünmüyorum. Ama Galatasaraylılar da böyle bir elenişi çok kolay hazmederler. Çünkü çok onurlu, haysiyetli bir mücadele koydular ortaya. Barcelona'nın ulan biz bu turu geçemeyecek miyiz korkusunu yaşattılar. Şu kadrolarla, şu yapılarla bu duyguyu yaşatmak bile bir kazanımdır. Önemli olan Galatasaray'ın dünkü oyunlardan, Derwall'in bir lafıdır yanılmıyorsam, bazen kaybederek daha çok kazanırsınız. Bence Galatasaray dün ya Barcelona oyununu diyelim, iki maçlık bir oyun bu. Kaybederek aslında çok şey kazandı. İnşallah buradaki doğruları çoğaltıp yanlışları azaltma yoluna devam girerler. Eğer Torrent'e sabır gösterilirse bence Galatasaray yani önümüzdeki yıllarda Türkiye Ligi'nde belki birazcık daha zaman isteyebilir ama şu deneyim, şu birikim çok şey katabilir Galatasaray'a. Bu artık bir özgüven olarak diğer maçlara yansıyacaktır.
Hı hı.
Sanki şey değil mi? Bunu bilmediğim için soruyorum. Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımımız elenirse oradan devam ediyor herhalde. Avrupa
İki önelemesi var. Benim bildiğim bir öneleme geçmesi gerekiyor.
Yok, elendi diyelim. Nereden devam ediyor? Nereden devam ediyor sonra?
UEFA.
Ha, yine hala bir takım şansımız var yani.
Tabii oradan devam edersin.
<laughs> Yukarıdan evet elenirsek. Galatasaray'ı dün ben şeye benzettim. Hani kuş dalda tünemiş bekliyor. Galatasaray'ın dün dalı kırıldı. Ama kuş dalı kırıldı diye korkmaz. Kanatları var. Yani Galatasaray kanatları olduğunu dün gösterdi. Dünkü oyun iki Barcelona maçı bu. O yüzden Galatasaray'ın herhalde çoğunlukla da üzülenler oranı çok azdır herhalde. Sonuçta herkes Barcelona'yla oynadığının farkında.
Hı hı.
Galatasaray'ın üzüleceği bir şey yok. Ama Türkiye olarak üzülüyoruz. İşte dediğin gibi dünyanın sıralamada 7. 8. en çok para harcayan ülkesiyiz. Fakat tam iki kat altındayız. 14. 20, 19. sıraya mı geldik? 15'te bile yok.
19 diye hatırlıyorum.
Ha futbol olarak da futbol denen oyunu algılama biçimimizin karşılığı tam da budur bana sorarsan.
Hatta arkamızda Norveç var.
19
Bodo Glimt devam ederse, bir tur daha atlarsa 20'ye gerileme durumumuz var.
20 olacağız. Tam bizim hak ettiğimiz bu. Hatta daha aşağıları bana sorarsan. Çünkü biz futbolu modern çağların eğlence aracı olarak görmüyoruz. Biz futbolu kendi içimizde birbirimize karşı sosyolojik katmanlar olarak bölünmüşüz. Birbirimize karşı benim daha iyi, senin daha kötü olduğunu göstermenin çirkin bir aracı olarak kullanıyoruz futbolu. Yani Mendire'ye gidiyoruz, en uzağa kim taşı fırlatacaksın? Bütün savaşımız bu. Hani evrensel anlamda futbola neler katarız? Öyle bir kaygımız yok bizim. O yüzden 20.lik de iyidir. 30. da düşebiliriz bu kafayla değiştirmediğimiz sürece. Ki değiştireceğimize dair de işaretlerimiz yok. Torrent'i bu yüzden önemsiyorum. Şimdi öyle adamlar gelirse belki bizim de fikir dünyamızı, zihin dünyamızı etkilerler de dünyanın mücadele verdiği alana biz de gireriz yani. O dere yatağında biz de akmaya başlarız. Bizim bambaşka yataklarımız var. Ve futbol denen denize doğru akmıyoruz biz. Bizim ırmaklarımız futbol denen denize doğru akmıyor. Bambaşka gündemlerimiz oluyor hep. Dediğim gibi bütün mücadelemiz birbirimize karşı benim senden nasıl üstün olduğumu gösterme biçimi göstermenin aracı olarak futbolu kullanıyoruz. Oyun değil yani bizim için futbol. Oyun olmaktan çıkaralı çok olmuş bunu. Kendi içimizde, kendi zihin dünyamızda olmadığımız, olamadığımız ya da öykündüğümüz ne varsa onları renkler üzerinden tamamlamaya çalışıyoruz. Yani futbola bir katkı sunma kaygımız hiçbir zaman olmadı. Belki profesyonelleşmeden önce yani 1920'lerde, 30'larda, 40'larda hani belki o masum dünya Masum dünya görüşleriyle birlikte belki o zamanlar bu duygu yaşanmıştır ama sonrasında özellikle yani endüstrileştikten sonra futbolun biz parayla ilgisini futbolun çok fazla öne çıkardık. Evet, yani Barcelona 100 milyon verdi aldı diyoruz ya, işte 150 milyon euroluk bonservisler var. Biz o tarafı çok dikkate alıyoruz, çok öne çıkarıyoruz. Zannediyoruz ki onların da bütün dünyası o. Yani Barcelona'da, Real Madrid'de, City'de maddiyat üzerine. Hayır hayır, onların derdi futbolu büyütmek, coşkuyu büyütmek. Biz öyle görmüyoruz. Biz sadece kazanmaya odaklanmışız. Sadece kazanmayı kutsuyoruz. <clears throat> Kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım. Şikeyle de kazanabiliriz, rakibi medya yoluyla da kazanabiliriz. Başka illegal her türlü yoldan kazanabiliriz ama kazanan haklıdır bizde. Şimdi biz kazanan haklıdır zihin dünyasından kendimizi çekip alamadığımız için seneye 20. sırada oluruz. Ondan sonraki sene 25. sırada oluruz. Ve bundan çok da büyük üzüntü de duymayız, biliyor musunuz? Çünkü bizim asıl rekabetimiz içeride ya. Fenerbahçe'yi bir 5-0 yendim mi Galatasaray olarak tamam. Galatasaray tarafı bu duyguyu daha az yaşıyor ama onlarda da bu var. Ya da Galatasaray 6-0 yendi mi 30 sene idare ediyor seni. Taraftar da bununla yetiniyor yani. Demiyor ki ya şunu dert etmiyor ya 50 bin nüfuslu Villarreal UEFA Kupası kaldırıyor canı sıkıldıkça. Ya bizim neyimiz eksik? Bizim niye öyle bir derdi? Bizim öyle bir derdimiz yok çünkü. Villarreal, Barcelona'nın La Masia'sı varsa emin ol Villarreal'in de benzer bir yapılanması var. Akılla, bilimle, yeteneği buluşturup bir mendirekte uzuna taş atma yarışı olmaktan çıkarıyorlar futbolu. Kendi zihin dünyalarında neyse karşılığı ona ilişkin, ona uygun üretimler yapıyorlar ve o üretimler seni bir bakıyorsun UEFA finaline taşımış. İki defa iki tane UEFA şampiyon.
Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyorlar işte şimdi. Juventus elendi.
Hiç önemli değil. Edemese ne olur yani? Onu söylemek istiyorum. Çünkü bir kültürü var. Yani oyunu büyütmenin derdinde, kendi egosunu büyütmenin peşinde değiller. Çünkü oyun büyüdükçe zaten onunla birlikte kendilerinin de büyüdüğünü farkındalar. Belki bu şey hani Rönesans'ı yaşamış Batı aklı belki bu. Hani biz kavrayamıyoruz belki bunu. Çünkü yaşamadık o Rönesans'ı. İşte Mustafa Kemal'in katkılarıyla bir yerlere gelmeye çalışıyor ülke. Onun açtığı yoldan ama Rönesans'ı yaşamamış olmanın da altta sıkıntılarını yaşıyoruz. Belki bu futbolu bu algılama biçimimizin asıl nedeni de budur. Onu da bilemiyoruz. O da biraz sosyologların işi.